Merhaba sevgili izleyicilerimiz. T D Tüketici Dostu programında yeniden bir aradayız. Bugün İhlas Finans Mağduru Sayın Zülküf Ayaz ile tüketici röportajı gerçekleştiriyor olacağız. Hepiniz hoş geldiniz. Zülküf Bey merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhaba, çok teşekkür ederim. Sağ olun efendim.
Sorularımıza geçmeden önce kısaca kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii. Ee, ben Zülküf Ayaz, emekliyim. Bursa'da yaşıyorum. İhlas Finans mağduruyum. Ee, böyle giderse İhlas Finans maktulü adayıyım. Öncelikle sizi, kurumunuzu ve izleyicileri saygıyla selamlıyorum. Mikrofonlarınızı İhlas Finans toplumsal yarası mağdurlarına açtığınız için size ve kurumunuza çok teşekkür ederim. Konuyu özetle sunmadan önce birkaç hususu dile getirmek istiyorum.
Buyurun.
Birincisi, yirmi iki yıldır süren İhlas Finans trajedisiyle ilgili anlatacaklarımın tamamı belgelere dayanıyor. Belgeler de önünde duruyor hepsi. İkinci husus, yayında her türlü soru sorulmasına açığım ve cevap vermeye hazırım. İhlas Holding sahibi Mücahit Ören'in kendisi, avukatları, gazetecileri e, e, yayına katılabilir, e, her türlü soru yöneltebilir. Ve kendileriyle istedikleri zaman ve istedikleri platformda tek başıma karşılaşmaya hazırım.
Peki.
Üçüncü bir husus, İhlas Finans sahibi, yani İhlas Holding sahibi aynı zamanda ve Amerikan vatandaşı olan Mücahit Ören, Bakırköy sekizinci Ceza Mahkemesi tarafından nitelikli dolandırıcılıktan hükümlü olduğu için buradaki konuşmamda kendisinden dolandırıcı diye söz edeceğim. Şimdi konuya geliyorum.
Her türlü kişinin kurumun cevap hakkı saklıdır. Kendisi programımıza davetlimizdir.
Haklıdır. Tabii, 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 tabii.
Buyursun gelsin karşımıza, sohbet edelim, hasbihal edelim. Buyurun devam edin.
Tabii, tabii, tabii. Söylediklerimin tamamı belgelere dayalı. Belgeler de şu anda masamdadır. Takdim edebilirim, gösterebilirim. <clears throat> Şimdi konuya giriyorum. Bu zat yirmi iki yıldır yüz binlerce gariban mudinin İhlas Finans Kurumu'ndaki ev, harç, mezar ve kefen paralarını hortumlayarak binlerce mudi kahrından ölüme, on binlercesini yıkıma, bunalıma, sefalete ve sefalete iterek e, Anadolu'nun bağrında e, büyük bir yara açmış bulunuyor.
Devletin e, daha önce bankacılık faaliyeti izni verdiği İhlas Finans Kurumu kayıyor. Kurumu e, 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 bu şeyin sahipleri, kurumun sahipleri Enver Ören ve oğlu Mücahit Ören tarafından bilahare e, içi boşaltılarak hortumlandığı için iki bin bir yılında kurumun faaliyetine son verildi. Ne hikmetse kurumun tasfiyesi de yine yirmi iki yıldır bu hortumculara bırakıldı. Adı geçen hortumcuların kurduğu tasfiye kurulu iki bin bir yılında yaptığı olağanüstü genel kurulu ilk toplantısı sonunda tam sayfa ilanlar vererek kurum borçlarının tamamı beş yıl içinde ödenecek ve tasfiye tamamlanacaktır şeklinde şeref ve namus sözü vermişlerdi. Bu söz
Ekran görüntüsü yok. Parmağınızı çekin lütfen.
tamam
Buyurun devam edin.
demişlerdi ve bu sözlerin arkasında durmadıkları açıktır. Meğer amaç dilleri, e, amaç mudileri beş yıl oyalayıp zaman aşımına uğratmakmış. Nitekim beş yıl sonunda hiç ödeme yapılmayınca ben şahsen dava açtım ve on iki iki bin altı itibariyle davanın beş yıllık zaman aşımına uğradığı tarafıma bildirildi. Belgesi burada, mahkeme kararı burada gösterebilir. Görüntüyü bozmamak için göstermiyor. Göstereyim mi?
Yok hayır, buyurun devam edin.
<clears throat> Ee, bu arada tasfiye kurulu aydan aya, e, tasfiye kurulu başladıktan sonra aydan, aydan aya açıklamalar yaparak şöyle diyor. İşte sıranızı bekleyin, ödeyeceğiz. Şu ana kadar ödem, bu diye ödeme yaptık. Bu ay bu kadar mudin ödevin, e, ödemesini, hesabını kapattık şeklinde abartılı ve gerçek dışı beyanlar ile yıllarca mudileri oyaladı. Son üç dört yıldır da açıklama bile yapmıyorlar beyefendi. Tasfiye kurulu yasada belirtilen tarafsız ve adil bir şekilde mudilerin alacağını ödemek yerine mudileri tasfiye etmeye çalıştığı izlenimi yaratılıyor. Nitekim çok sayıda mudinin kahrından olması bu iddiayı doğruluyor. Burada elimde dilekçesi var. Şöyle gösterebilirim. Ölmüş insan Bursalı Halil amcam ve benzeri kaç kişi bana gelmiş. Şu evran sende kalsın, kahrından öleceğim. Bunu en az biz öldükten sonra da yine göndermeye çalış diyor. Yazısı ve imzası burada duruyor yani.
Bu nedenle çok kişi kahrından ölmüştür. Ama insanlar hak ve hukuklarını bilmedikleri için bugüne kadar sayıları çok ama sesleri yok. Kendilerini ifade etmekten de e, kaçınıyorlar veya yetersizlikleri söz konusu. Durum böyleyken <clears throat> öbür taraftan e, dolandırıcı Mücahit Ören de mudileri arayarak gelin size alacağınızın karşılığı daire, devre mülk, su, arıtma cihazı, tava, tencere verelim deyince bazı mudiler su arıtma cihazı e, ve benzeri şey, eşyaları yani gidip e, aldılar. Sesim yüksek mi geliyor? Yanlış, normal mi?
Devam edin.
Peki. Gidip aldılar. Aldıkları, aldıkları malların piyasanın üç beş katına fahiş fiyatı olduğunu görünce onlar da bilahare ve hale devam ediyor. Ha, e, Mücahit Ören'e e, etmedikleri beddua kalmadı. Dolandırıcı boş mu durur? Bunu yaptıktan sonra yine başka yöntemlere başvurulduğunu görüyoruz. Bir süre sonra kedinin fareyle oynadığı gibi cendereye soktuğu sahipsiz mudileri arayarak gelin ödeme sırası beklemeden paranızı aydan aya taksitle ödeyeceğiz deyince mudileri birçoğu, mudilerin birçoğu çaresiz kaldıktan dolayı, dolayı bunu kabul etmek, gidip dolandırıcı temlik sözleşmesi yapmak zorunda kaldı. Buna ilgili bana da evrak gelmiş, göstermek istiyorum. Yanında duruyor. Gelin paranızı öderim. Gel, evrak yanında. <clears throat> Sözleşme giden ve sözleşmeye oturan mudilere şöyle diyor beyefendiler. Efendim, İhlas Finans Kurumu'ndaki paramı aldım. Alacağım kalmadı diye imza ver. Kurduğum şu şirkete alacağını aktarıyoruz. Şirket sana aydan aya azar azar taksitle de olsa paranı öder şeklinde temlik sözleşmesi imzalatarak yeni bir tuzak kurdular. Sözleşme imzalayan mudilere bir iki ay yem gibi elli veya yüz dolarlık ilk taksitlerinin ödendiğini gören çok sayıda diğer mudi de gidip aynı şekilde sözleşme imzaladı. Ben yapmadım, ben şey yapmadım. Hani, hani derler Müslüman aynı delikten iki kere sığılmaz. Yapmadı ama yapanlar çoktur. Şu anda onun için mudi sayısı çok az görülüyor. Halbuki yüz binlerin üzerindedir.
Neyse, sözleşme imzaladı. Onlar da gidip gidip e, imzaladıktan sonra bir iki ay elli yüz dolar, ya ikinci grup elli ayda elli veya yüz dolarlık ilk taksitlerini aldıktan sonra ödemeler kesildi. Bir daha ödeme yapılmadı. Sonra ortada içi boş söz, sözler ve hiçbir varlığı olmayan paravan şirketler ve tekrar ikinci defa dolandırılan on binlerce gariban kaldı. Böylesine başlarını çorap üstüne çorap örülen mudilerden alınan sözleşmeleri adı geçen dolandırıcı Mücahit Ören ilgili kurum olan e, Ticaret Bakanlığı'na giderek veya beyan ederek şöyle diyor: biz mudilere ödeme yapıyoruz. Şu kadar mudinin hesabını kapattık. Sözde kapatmışlar ama kapatılan bir şey yok. Az bir ödeme ödenmeyen mudi kaldı gibi bakanlığa şeytanın bile aklına gelmeyecek oyunlar oynadı. Söz konusu bu, bu kadar Ali Cengiz oyunlarının oynadı, üzerine gitmeyen ilgili bakanlık dolandırıcının emrindeki tasfiye kurulu yeterince denetlemedi. Dolandırıcının emrindeki e, kurulu gel, e, şey yapmadı, e, kontrol etmediği, kurulun gerçek dışı beyanlarına da itibar ettiği kamuoyunun malumudur. Nitekim adı geçen dolandırıcı da şöyle diyor, biz diyor, işte bir ara açıklama yapıyor, biz e, mudilerin bin altmış dokuz dolara kadar olan e, hesaplarını kapattık diyor. Buna, bunu da irdelemeden, araştırmadan, şey yapmadan e, Ticaret Bakanlığı da e, bu beyana dayanarak e, aynısını doğruluyor. Oysa benim elimde şu anda var. Onların açıklama, her ikisinin açıklamasına göre ne diyorlar? Bu bin altmış dokuz lira, şey, doları kapattık diyorlar. Kızımın hesap cüzdanlarım buradadır. Kızımın bin altmış dokuz dolarlık hesabı ödenmemiştir. Ama onların açıklamalarına göre iki bin liraya kadar ödeme bitirmişiz. Yazıyorum. Ticaret Bakanlığı bana basma kalıp cevaplar veriyor. Benim soruma cevap yok. Ve bütün mudiler bu, bu, bu konuda şike, şey, problem var.
Siz ne kadar yatırdınız?
Benim kızıma ait hesabım var. Eşime ait hesabım var.
Hesaplar burada gör, görünüyor bilmiyorum. Evet.
Evet.
Evet. Meblağ olarak kızımın bin altmış dokuz, eşimin on bin dolar, benim daha fazla falan var yani. Bayağı biliyor.
Do- dolandırıldığınızı ne zaman anladınız?
Dolandırdım ben şey aldım, e, araba almaya çalıştım. Arabam yoktu. E, bankaya gittiğimde e, araba için para talep ettim. E, işte ilk gün bekleyin bekleyin falan filan dedi. Sıkıntı var şu bu falan. Sonra ikinci gidişimde yoğun bir kalabalık var, tepkiler vardı. İşte ödeyeceğiz şu bu falan filan. Velhasıl evet, sonra da anladık ki bu bir bu bir vurgunmuş, bu bir şeymiş. Şimdi demin o şeyle ilgili şunu da ifade etmek istiyorum. Bu tasfiye kurulunun yaptığı basın açıklamasında beş yıl ödeyeceğiz diyor. Çarşaf çarşaf verdilerse e, kamuoyuna açıkladılar.
Evet.
İşte bak, duruyor bakın. Tarih dört sekiz iki bin bir Türkiye Gazetesi diyor. beş yıl içinde ödenecektir. beş yıl sonra da zaman aşımını diyor, üzerine yatmaya çalışıyorlar. Burası bir hukuk devleti midir? Burası başka bir şey midir? Anlamadım gitti yani. Bu olacak iş değildir. Gelelim devamını ben.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir hukuk devletidir.
Hukuk, hukuk,
Adaletimiz vardır. Uygulamalar konusunda uygulamayı sağlayanların bazı eksik yönleri muhtemel olabilir. Fakat kanunlarımız, her şeyimiz yerindedir.
hukuk
Buyurun devam edin.
devleti olduğuna şüphem şeyim yok, onu şey yapmıyorum ama uymuyor bu, bu, bu tavırla şey uymuyor. Kanunlara, yasalara uyulmadığı görülüyor. Şimdi geçelim diğer şeylere. Devam edeyim izin verirseniz. Türkiye'nin her ilinde, bu yani sadece Türkiye'nin bir iki kentinde değil, Türkiye'nin bütün kentlerinde her köşesinde mağdurlar var. Çok ama sesleri yok. Türkiye'nin her ilinde ve yurt dışında mağdurların e, olduğu bu, bu toplumsal vahşetle ilgili AK Parti'ye, ben şahsen ve bütün müdürler de çoğu yapmış ama AK Parti'ye, AKİM'e, CİMER'e, e, Gümrük ve Ticaret Bakanlığı'na şahsen mektupla, telefonla, faksla, maille binlerce defa yirmi iki yıldır binlerce defa şikayet etmemize rağmen şikayetlerimize basma kalıp cevaplar verilirken veya kayıtsız kalınırken adı geçen dolandırıcının zaman zaman sarayda kahvaltı ve iftar, iftar sofralarında boy göstermesi beni çok üzüyor bir vatandaş olarak. Kamuoyunu da üzüyor. Resimlerini göstereyim mi? Burada on tane resmi var. Bakın.
Bu bir dolandırıcı. Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı sarayında biz vatandaşın vergileriyle yapılan bir sarayda vatandaşı dolandıran bu adam, Sayın Cumhurbaşkanı'na saygılarımı sunuyorum ama yanında ne arıyor?
Kağıdı çekelim ekranda.
Çekelim. Bak.
Yüzünüz kapandı.
Ne arıyor? Ben,
Şimdi bakın e, Recep Tayyip Erdoğan e, nereden bilecek onun öyle olduğunu? O anda belki vuku bulmamıştı, ziyarete gitti yani.
ben,
Evet.
ben hayır, kendi Sayın Cumhurbaşkanı'na çeşitli şekillerde ilettim. Yetkililerle de görüştüm.
Tamam.
Ee, Bülent Arınç'la görüştüm.
Güzel.
Ee, şeyle e, <clears throat> heh.
Elinizi ekrandan çekin.
Yani birçok bakanla görüştüm ve CİMER'e ben şahsen en az beş yüz kere yazmışımdır. yirmi iki yıldır her salı günü yazıyorum. Bunu Cumhurbaşkanı eğer duymuyorsa o zaman hani mümkün değil. Mutlaka duymuştur. Ha, nitekim bir de şunu söyleyeyim. Benim kızım bir ara e, İstanbul'daki bir kursta onun e, kızlarıyla beraber Kur'an kursunda okuyordu.
Buyurun. Güzel. Tamam.
Onda mağduriyetimiz söz konusuydu. Kızıma dedim, kızım şu anda avukat. Kızım dedim, biz e, Sayın e, sempatiyle bakan, çok sevdiğimiz e, bir insan Sayın Cumhurbaşkanı. Dedim e, söyle de madem onları tanıyorsun, bir beraber bir merhabanız var, bir kendisine bir görüş ara de ki e, böyle bizim bir mağduriyetimiz var. Biz iş aş istemiyoruz. Sadece hakkımızı talep ediyoruz. Babam yemedi, içmedi, e, dişini tırnağını e, sıkarak biriktirdi. Şu birikimimizi geri almanıza vesile olsun, yardımcı olur mu falan. Kendisi aradı, kızıyla da görüştü. O zaman başbakandı. O zaman e, kız da sağ olsun geri dönüş yaptı. Kızıma söyledi. Babama işte babam birazdan gelecek, geç saatte akşam gelecek filan. Sonra geldiğinde söylemişti. Demiş bu biraz farklı falan filan. Yani öyle bir şey de söz konusu. Bunu boş verin ama resmen iletmediğimiz bakan, bakanlık yok. Yani yetkililere. Evet, onu bir kere
Geri dönen yok mu cevap veren? Herhangi bir yorumda bulunan.
he?
Cevap veren, yorumda bulunan, geri dönen yok mu?
Cevap geri dönen, evet, e, CİMER ve şey bakanlığı burada var. Binlerce bakın. Da, e, şurada göstereyim.
Gümrük ve Ticaret Bakanlığı. Yazdığım yazıların cevabı şurada görünüyor. A, B, C, D falan şu tarihte işte cevap vermişsin falan filan şu bu. Ben yazdığım şeyleri CİMER'de öyle. Talep ettiğimiz, sorduğum şeylere cevap vermiyorlar. Başka şeyler. Basmakla siz ne sorarsanız sorun, onlar işte şuradan gelen yazıya göre şöyle olmuştur falan filan. Diyorum ki bak, mağduriyet var. Bizi dolandırmış. Yani bunun gereğini yapın diyorlar. Bekleyin diyor sıra. E sırayı bekleyelim. yirmi iki yıldır ömrümüz bitti. Binlerce insan öldü. Neyini bekleyelim artık ya? Gereğini yapın. Yasal bir düzenleme yapın gerekirse. Tasfiye kurulu düzeltin. Tasfiye kurulu beyefendinin emrine vermiştir. Talimat veriyor, istediği gibi şey yapıyor. Kullanıyor, şey yapıyor. E, oyalıyor. Şimdi aynı zat, devam edelim. Ee, babasıyla birlikte yirmi sekiz Şubat sürecinde sürecini alkış tuttu. on beş Temmuz darbe girişiminde bir gün önce de Ankara'ya ayağa kaldırıldığımız gün yakın diyen kişidir. Sayın, sayın demeyeyim, Mücahit Ören. Bu Amerikan vatandaşı dolandırıcıya dur demek insani bir görev olduğu kadar zalime, yalana, dolana karşı olduğumuzun da bir göstergesidir. Sonuç olarak uzatmayalım. Sonuç olarak planlı ve sistematik bir soygun ve bunun sonunda da toplumsal bir trajedi yaşanıyor ülkede. Bütün siyasi partileri, yetkilileri, vicdanı olan insanları, aydınları bu trajediye son vermek için yasal bir düzenleme dahi gereğini yapmasını bütün ihlaszedeler adına, sesi çıkmayan ihlaszedeler adına talep ediyor. Sözümü burada bitirmeden önce bir iki şey daha eğer izin verirseniz söyleyeyim. Bir iki de bu konuyla ilgili şiirim var. Eğer arzu ederseniz okuyayım.
Şiir okuyacaksınız.
yirmi,
Tamam, buyurun.
yirmi iki yıldır binlerce yazı yazmış, düz yazı dilekçe şeklinde yazmış bulundum ama bunlara, bunlara, bunlar ne duyuldu, ne anladı. Telefonla aradım. Cumhurbaşkanı'na Bursa'ya geldiğinde pankart alıp karşısına da çıktım. Aldılar bilmem sonra işte e, beni aradılar, bilmem şey yapalım dediler, nedir falan, mesele budur falan. E bak şey, Bursa Valiliğiyle görüştüm falan. Valiliğiyle görüşeyim dedim ya, niye oyalıyorsun ya? Valinin ne, ne işi var ya? Mahkemeye gidin. Mahkeme, ben diyorum ki mahkemeye gittim, mahkeme zaman aşımı dedi. Onlar beni mahkemeye gönderdi. Yani cevapları böyle. İşi savsaklamak, çözmek değil. Çözme arayışında değiller. Bu, bu açık. Şimdi gelelim. Düz yazıda Yüz binlerce insan kendini anlatamadı. Ben de anlatamadım. Ama izin verirseniz şurada bir iki tane şiirim var. Onu okuyarak söze son vermek istiyorum.
Niye şiiri hazırlamadınız Zülküf Bey? Onu bekleyeceğim ben.
Buyurun. Ha, burada buldum. Kusura bakmayın. Buldum, tamam. Şu anda tamam. Görüntü görebiliyor musunuz beni?
Evet.
Şiir yok. Bir tanesi Enver Örenler. Sağken kendisine yazdım ve kendilerine defaatle başladı. Şiirim şu. Enver malımıza konduğu için şiirin adı Enver Kon. Okuyorum. Enver Kon. İhlas diye ceplere hortum saldın. Kumar borçları için mücahittin. Kanımızı emip nice can aldın. Bunu ite yapmaz babası itin. Tasfiye kanunu bir taradın, kılıfını bulup emeğe kondun. Yüzde bulunca aslar da aradın. Neden gelmez ayağa ödeme sundun? Enver Kon zulmü olmayınca pak, sosyal yara açtığından vahşice, iktidar seyrederek olamazak, mağdura hak iade etmeyince. Yüz binlerce garip çarptın zalimce, bizim evleri yapıp, bizim, bizim evleri yıkıp, bizim evler diye binalar yapıyor, gelin onlardan alın diyor da. Bizim evleri yıkıp, bizim evler yaptın. Ey, paramı istiyorum alimce, dur cevap ver, vicdanını mı sattın?
Bir diğer varsa izin verirsen onu da okuyayım. Bu da şikayetname diye bir şey, artık kim üzerine alırsa onun. Şikayetname şiirin başlığı. Bizler yüz binlerce, pardon, bizler Dicle'deki değil bir koyun. Yani Dicle'de bir koyun Hazreti Ömer'in deyişiyle koyunun hesabını sorarım diyor. Hatta Tayyip Erdoğan da sık sık diyordu ya, Dicle'deki, Dicle'deki bir koyunun sorunundan ben sorumluyum. Baştan alıyorum. Bizler Dicle'deki değil bir koyun, yüz binlerce ihlaslıdayız. Bize oynanan Ali Cengiz oyun, ne haram yiyen ne de haramzadeyiz. Dilimizde beddua, elde kalem, zalime tam veriyorsun kulak, sesimizi duydu dünya alem. Kalemli ele de vicdanen bir bak. Enver Esed'i ve Sisi geçti, parti zalim seyrederek olamazak. Vicdanlar onu zalim başı seçti. İktidar zulme dur derse olur tak. Gariban der ki, ey yetkili kayıp, bu haksızlık karşısında susarsan geleceğin kötü, yaptığın ayıp, mahkeme-i kübrada çok pusarsın. Saygılarımı sunuyorum. Size çok teşekkür ederim. Daha başka çok şey var söylenecek ama evrakların hepsi burada. Bakın sözleşme şey, ödenmeyen bir şey bana getirilmiş.
Sözleşmeyi çekelim ekrandan.
Ha, yani şey, ödenmeyen ya, temlik sözleşmesi.
Çekin ekrandan.
Evet.
Çekin ekrandan. Evet.
Tamam.
Zülküf Bey, ben teşekkür ediyorum. Fakat e, ila, ilave etmek isterim ki izin verirseniz elinizi çekin ekrandan.
Ben de teşekkür ederim. Allah... Evet.
Evet.
Tamam.
Şimdi e, diğer e, tüketici mağduriyeti kapsamında yer alacak konuklarımızı buradan seslenmek istiyorum ben. Sizin izninizle.
Evet. Estağfurullah.
Ben isterdim ki e, siz e, sizin hizmetlinizmişim gibi e, siz bir yerden okudunuz, hazırlanmışsınız, elinize sağlık ama bana saygı duyup okumayıp da benimle paylaşsaydınız yüzüme bakmadan o, okudunuz yani daha e, uygun düşerdi zannediyorum.
Hı.
Diğer konuklarımdan istirhamım şudur ki lütfen e, bir yerden bir kağıt hazırlayıp okumayın, beni kale alarak benimle paylaşın.
Hı hı.
Teşekkür ederim.
Ya o konuda özür dilerim. Söyleseydiniz ben yapardım ama e, şiirlerde herhangi kimseye e, Gayri şey falan gayri alakalı.
Şiirlerden bahsetmiyorum. Önceki e, metin hazırlamışsınız, onu okudunuz burada.
Konuşma metnidir. Başka bir şey yok. Evet.
Tamam, benimle niye konuşmadığınızda metin okuyorsunuz?
Çünkü şöyle bakın, söylenecek o kadar çok şey var ki not etmeden e, aktarmak o, e, oldukça zor oluyor. En azından bir özetini sundum size. Yoksa yara derin ve çok uzun.
Anladım. Peki.
Yine de size çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Estağfurullah, biz teşekkür ederiz.
Yanlışlığımız varsa da özür dileriz. Bütün herkesi tekrar saygıyla selamlıyorum. Size de kurumuza da çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Rica ederim. Hatta kalın lütfen, ayrılmayın. Sevgili izleyicilerimiz, bugün İhlas Finans Mağduru Sayın Zülküf Ayaz ile tüketici röportajı gerçekleştirdik. YouTube kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın. Hoşça kalın Zülküf Bey. Hatta kalın lütfen.
Teşekkür, teşekkürler. İyi günler.
İyi günler.